Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orta Doğu'da çok hızlı gelişmeler var. Suriye Devlet Başkanı Beşar el-Esad Çin'i ziyaret ediyor. Tarihi notuyla geçilen bir gelişme. Bununla ilgili detaylar gelince bir video çekeceğim ama bugün başka bir konudan devam etmek istiyorum. O da Kürdistan üzerinde, Irak yönetimi üzerinde artan baskılar. Baskıların geldiği iki adres Türkiye ve İran. Geçen hafta biz neyi konuşuyorduk? İran'ın verdiği bir ultimatomu. on dokuz Eylül'e kadar İran, İranlı Kürt grupların sınırlardan, kamplardan ve karargahlarından uzaklaştırılmasını ve bunların silahsızlandırılmasını istiyordu. Mart ayında Irak ile İran arasında yapılan bir anlaşma çerçevesinde. Bu kamplar boşaltıldı, karargahlar boşaltıldı, sınır hatlarından Kürtler uzaklaştırıldı. Ee, ve Irak tarafı anlaşma çerçevesinde gerekli adımların atıldığı raporunu sundu. Ancak İran henüz tatmin olmuş değil, izlemeye devam ediyor, temkinli yaklaşıyor, baskı stratejisini genişletiyor. Bu minvalde Bağdat'ta bir toplantı daha oldu. Bu toplantı Terörle Mücadele Ortak Yargı Komitesi toplantısı, resmi adı bu. İran, Komele, K D P, P J A K, P A K ve Hebat gibi Kürt partilerin terörle mücadele çerçevesinde Irak'la bir ortaklık mutabakatına bu partilerin sokulmasını istedi ve sonucu da elde etmiş oldu. Bir mutabakat zaptı imzalandı. Bu sırada İran tarafı otuz sekiz, otuz sekiz kişilik bir arananlar listesinde Irak makamlarına sundu. Bu kişilerin yakalanıp İran'a teslim edilmesi isteniyor. Çok boyutlu baskı stratejisinde İran cephesinde bunlar var. Ama bugün özellikle bir başka boyutuyla Türkiye'nin yürüttüğü operasyonlar ve bu minvalde ortaya çıkan tartışmaları ele almak istiyorum. Ee, Türkiye son zamanlarda e, Irak e, Kürdistan'ında Süleymaniye'yi özellikle hedefe koyan bir dizi operasyon yürüttü. Ağustos ayında e, bölgede yürütülen operasyonlarda beş sivil yaşamını kaybetmiş ve bu da Irak içerisinde büyük tartışmalara yol açmıştı. E, tabii ki Türkiye'nin operasyonları sadece Süleymaniye ile sınırlı değil. Duhok'tan Şengal e, ve Mahmur'a kadar uzanan geniş hatlarda e, operasyon yürütüyor. P K K'ye karşı e, bu operasyonları yürüttüğünü söylüyor. Şimdi on sekiz Eylül E, pazartesi günü bir olay yaşandı. E, Süleymaniye'nin yirmi beş kilometre güney doğusunda bir hava alanı var. Erbet Hava Alanı. Burası tarımsal e, havaalanı olarak da biliniyor. E, buraya yönelik bir saldırı gerçekleştirildi. E, terörle mücadele biriminden üç kişi öldü, üç kişi de yaralandı. Bu terörle mücadele birimi Kürdistan Yurtseverler Birliği'ne bağlı bir grup. Amerika ile yakın işbirliği yapan bir grup. Özellikle IŞİD'le mücadele sırasında Kerkük hattında Amerikalılar bu grupla yakın çalıştılar. Şimdi Türkiye bu grubu da açık bir şekilde hedefine koyduğunu gösteriyor. E, suçlama e, Y P G ile ortak e, işte eğitim e, çalışmaları yürütüyor olması. Aslında bu çalışmalar Amerika'nın e, teşvik ve koordinasyonu ile yürütülüyordu. Fakat Türkiye açısından bu doğrudan P K K'ye destek olarak nitelendiriliyor ve e, açık bir şekilde artık sadece P K K unsurları, Y P G unsurları ya da Suriye Demokratik Güçleri unsurları değil, e, Kürdistan Yurtseverler Birliği'ne bağlı terörle mücadele birimi ya da peşmerge unsurlarının da hedef olduğu görülüyor. Türkiye bir anlamda hedefin niteliğini ve çerçevesini genişletiyor. Ama bunun Irak tarafında ve Kürdistan tarafındaki yankıları epeyce farklı olacaktır. Şimdi resmi tepkiler var. Mesela Irak Silahlı Kuvvetleri Başkomutanlığı Sözcüsü Tümgeneral Yahya Rasul e, bu konuyla ilgili şu bilgiyi paylaştı. on sekiz Eylül'de saat on yedide Türkiye'den Irak hava sahasına giren SİHA havaalanını bombaladı diyor. E, ayrıca üç peşmerge üyesinin e, öldüğünü, üçünün de yaralandığını belirtiyor. E, ifadesi e, aynen şöyle: saldırı Irak'ın egemenliği, güvenliği ve toprak bütünlüğün ihlalidir. Ayrıca bölgesel ve küresel barış ve güvenliğe yönelik bir tehdittir. Uluslararası hukuk ve B M şartı ihlal edilmiştir diyor. Tekrarlanan saldırılar dostane iliş-, e, ilişkilerle bağdaşmıyor. Irak bu ihlaller, e, karşısında, bu ihlalleri durdurma konusunda yanıt verme hakkını da saklı tutuyor ifadesini kullanıyor. Şimdi tabii ki Irak Cumhurbaşkanlığı'nın da oldukça sert bir açıklaması var. Bu saldırıyı net, e, bir şekilde kınadı Cumhurbaşkanlığı. Ayrıca Türk Büyükelçisi'nin çağrılarak, e, protesto edileceğini, protestonun Cumhurbaşkanlığı ile Türkiye Cumhurbaşkanı iletilmesinin isteneceği belirtiliyor. Ee, uzun bir açıklama Irak Cumhurbaşkanlığı açıklaması ee, ve bu açıklamada sistematik askeri saldırılardan bahsediliyor. Ee, bunun e, sadece e, bu saldırıların sivillerin yanı sıra askeri ve güvenlik tesislerinin de hedef aldığı belirtiliyor. Yani bu saldırı doğrudan Irak'ın bütünlüğüne, toprak bütünlüğüne, egemenliğine bir saldırı olarak değerlendiren bir açıklamadan bahsediyoruz. Ayrıca Irak Cumhurbaşkanlığı e, Türkiye'ye güvenlik konusunda işbirliği teklifi yapıldığını, eğer ihlaller varsa, sınırdan Türkiye'ye yönelik ihlaller varsa buna karşı önlemlerin konuşulması konusunda teklifte bulunulduğunu, müzakere teklifinde bulunduğunu ama anlamlı bir yanıt verilmediğini belirtiyor Irak Cumhurbaşkanlığı'nın açıklaması. Tabii Kürdistan e, yönetiminden ve partilerden de e, suçlamalar, kınamalar söz konusu. Bazıları Türkiye'nin adını anmadan, bazıları anarak e, bu suçlamaları yöneltiyorlar. Irak içerisinde de baktığımız zaman e, çok sayıda e, siyasi taraftan mesajlar var. Bunlar e, önemli tabii. Mesela Enver Al-Hakim çok e, bu, bu meseleyi kınarken açık ve hızlı bir soruşturma talep etti. Esayib Ehlül Hakk'ın lideri Kaysel Hazali e, tüm siyasi güçlere ihlalleri durdurmak için birlik, birlik içinde hareket etme çağrısı yaptı. E, Iraklı kanallar e, Türk insansız uçağının resmi Irak güçlerini hedef aldığı vurgusunu yapıyor. E, şimdi tabii bu saldırı ve buna benzer saldırılar Hakan Fidan'ın Bağdat'taki temaslarından sonra gerçekleştirmiş oluyor. O temaslarda Hakan Fidan e, koordinasyon çerçevesiyle yakın bir temas trafiği yürütmüştü. İran bağlantılı güçler de bunlar arasında. Bu birazcık da Türkiye'nin politika değişikliğine gittiği, e, Türk üslerine hedef alan, e, Haşdi Şabi bağlantılı yapıları da yakın plana aldığı e, yönünde bir takım yorumlara yol açmıştı. Fakat bu saldırı e, eğer koordinasyon çerçevesi gruplarından bir yakınlaşma, işbirliği beklentisi oluştuysa bunun da altını oymuş oldu. Amerika'nın tepkisi var. Büyükelçi Alina Romanowski saldırıyı kınıyoruz diye Twitter'dan ya da X'ten yeni ismiyle bir açıklama yaptı. Bafıl Talabani, Kürdistan Yurtseverler Birliği Başkanı, Bağdat'ta çok sayıda görüşme yaptı. Hemen hemen her görüşmesinde bu meseleyi ele aldı diyebiliriz.
E, Türkiye'nin artan e, saldırıları e, zaten gözleniyor. Irak içerisinde çok tartışmalara yol açıyor. Peki Türkiye bu meseleye nasıl yaklaştı? Şimdi e, dışişlerinden enteresan bir açıklama geldi. Bir kere açıklamanın başlığı, resmi olarak açıklamanın başlığı e, iki bin otuz nolu açıklama Süleymaniye'deki Arbat Havaalanı'na yapılan İHA saldırısı hakkında, tırnak içerisinde açıklama böyle. Ama ancak burada bir patlamadan bahsediyor. E, o yüzden dikkat çekici dedim. Diyor ki Arbat Havalimanı'nda meydana gelen patlama ile ilgili gelişmeler dikkat çekicidir. Patlama esnasında e, Kürdistan Yurtseverler Birliği'ne bağlı terörle mücadele grubu mensuplarının P K K ve Y P G'li teröristlerle birlikte talim yapmakta oldukları anlaşılmaktadır. Bu gelişme e, terör örgütü üyeleriyle işbirliğini açıkça ortaya koymuş olması bakımından vahimdir. Süleymaniye'ye yönelik tedbirlerimizin nedenli isabetli olduğu bir kez daha teyit edilmiştir diyor. Ayrıca e, sadece Irak makamları değil, Kürdistan yönetiminden de P K K ve uzantıların terör örgütü olarak kabul edilmesi gerektiği vurgulanıyor. Şimdi bunu aslında saldırıyla ilgili bir teyit olarak görebiliriz. Fakat burada saldırı sırasında e, Y P G'nin ya da Suriye Demokratik Güçlerinin hava alanında olmadığı yönünde e, farklı e, kaynaklardan ya da taraflardan açıklamalar geldi. Yani Türkiye'nin bu suçlaması reddedildi. Mesela Kubat Talabani, Başbakan Yardımcısı, açık bir şekilde bunu reddetti. Bunun dışında başka kaynaklarda o saldırı sırasında e, Suriye'den herhangi bir grubun, yani Suriye Demokratik Güçleri ya da Y P G'nin olmadığı yönünde e, bilgiler paylaşılıyor. E, ama biz elbette şunu biliyoruz, yani <clears throat> bir süreden beri Amerika'nın kolaylaştırıcı ya da koordinasyonuyla e, K Y B'ye bağlı terörle mücadele birimi Suriye Demokratik Güçleriyle işbirliği yapıyor. E, gidiş gelişler var idi. Hatta e, şöyle bir hemen hafızamızı yenilersek, tazelersek on beş Mart'ta Suriye Demokratik Güçleri savaşçılarını taşıyan bir helikopter düşmüştü. E, Kürdistan bölgesinde düşmüştü. Bunun ardından beş Nisan'da Türkiye Süleymaniye'ye bağlantılı bütün uçuşlara Türk hava sahasını yasaklamıştı. Bu süre daha sonra uzatıldı. Şu an itibariyle Ocak ayına kadar bu e, yasak geçerli. Ondan sonra uzatılacak mı bilmiyoruz ama bunun ardından E, Kubat Talabani e, Ankara'ya gelmişti. Türkiye'nin talepleri kendisine iletilmişti. Hakan Fidan da hem Erbil'de hem Bağdat'taki bütün görüşmelerinde Süleymaniye meselesine dikkat çekmişti. E, hatta Irak Dışişleri Bakanı'yla ortak basın toplantısında P K K'nın Süleymaniye'yi işgal ettiğine dair sözlerini tekrarlamıştı. Şimdi bu şu anlama geliyor. Türkiye zaten Doğu tarafında e, pek çok e, sınır hattında, daha doğrusu e, onlarca yerde kampları genişletti. Yeni e, kontrol noktaları, üslenme noktaları oluşturdu. E, ve operasyonu özellikle e, yeni işte SİHA teknolojisiyle Irak'ın içlerine doğru epeyce yaymış durumda. Bu zaten belli ama e, son dönemlerde de artan oranda Süleymaniye tarafına yönelik bir genişleme söz konusu. E, işte bir taraftan hem Bağdat hem Kürt gruplar e, Süleymaniye bağlantılı olarak baskı altına alınıyor. E, yani bu çok hani bilinmeyen bir şey değil e, ve e, bu, bu minvalde bu minvalde artık Türkiye e, açık bir şekilde e, yani Talabani grubu ve ona bağlı güçleri de hedef alarak bir anlamda çıtayı yükseltmiş oluyor. Yani e, bu, e, bu şekilde bu operasyonların süreceğine dair de bir sinyal e, veriyor. Burada elbette hani e, bir taraftan Türkiye Irak'la yeni başlangıç yapmak istiyor. Arada çok önemli meseleler var. Elbette bu operasyonlar, askeri harekat, P K K'nın durumu vesaire en önemli başlık. Bunun dışında petrol, petrolün yeniden sevkiyatına başlanılması. Malum Paris'teki Tahkim Mahkemesi Türkiye'yi Kürdistan'dan doğrudan, yani Irak'ı bypass ederek yapılan sevkiyat nedeniyle mahkum etmişti. E, tazminata mahkum etmişti ve bu mesele e, şu anda e, Erbil, Bağdat ve Ankara üçgeninde e, bir çözümsüz e, bir şekilde konuşuluyor, tartışılıyor. E, bu konular ilerlemiyor vesaire. Bunun dışında Irak'la başka ticari e, ilişkiler söz konusu. E, yeni bir e, ulaşım hattının e, Türkiye sınırlarına kadar, Basra'dan Türkiye sınırlarına kadar e, işte döşenmesi vesaire. E, bütün bunlar konuşuluyor, tartışılıyor ama uzlaşmazlık çok fazla büyük. E, Kerkük meselesi işte bu da geçen haftalarda çok konuşuldu, tartışıldı.
Bir yakınlaşma olmadığı için Hakan Fidan'ın Bağdat ve Erbil'deki temaslarında da herhangi bir çözüm üretilemediği için Erdoğan'ın öngörülen, Eylül'de öngörülen ziyareti de ertelendi. Tabii resmi olarak duyurulmadığı için resmi olarak da bir ertelenme duyurusu söz konusu değil ama konuşulan, medyaya yansıyan bazı bilgiler söz konusuydu. Şimdi bu saldırılar bu ilişkileri, yani bir yeniden başlangıç için böyle bir zemin oluşturma çabalarını aslında tekrar baltalamış oluyor. Çünkü Irak tarafından oldukça sert açıklamalar var. Diyeceksiniz ki bu açıklamalar bir şey üretiyor mu? Hayır, üretmiyor. Sonuçta yani e, Irak yönetiminin verebileceği yanıtlar e, pratikte fazla bir, bir şey ifade etmiyor. E, bu yüzden belki sert açıklamalarla birazcık da hani biz bunu yapmak zorundayız sonuç itibariyle, yani zevahiri kurtarmak durumundayız bir şekilde bunu demeye çalışıyorlar. Ee, ancak pratikte bunun ürettiği başka şeyler var. Mesela yani Türkiye'nin artan operasyonları Kürdistan üzerindeki merkezin kontrolünü de artırıyor. İran aynı şekilde mesela Bağdat'ı sıkıştırdı, Kürtleri sıkıştırdı. Federal güçler sınırlara yerleştiriliyor. Ee, benzer bir mekanizma daha önce Türkiye ile de konuşuldu, tartışıldı. Fakat tabii ki yani Türkiye'nin operasyon alanı son derece büyük, geniş ve dağlık alanlar burada önemli bir yer kaplıyor. Buraları böyle sınır güvenlik güçleriyle kontrol altına almak vesaire çok gerçekçi de durmuyor. Yani Türkiye'de bu yüzden sıkıştırıyor. Diyor ki yani sizin çok da yapacak bir şeyiniz yok. Yapacaksan ben yapacağım demeye getiriyor. Ee, yani gürültü var, tepki var ama pratikte Türkiye'yi bundan vazgeçirecek herhangi bir başka bir şey e, pratikte üretilemiyor. Türkiye ile ticari ilişkiler bütün bu tantanalara rağmen e, işte devam ediyor. Hatta iki bin yirmi bir rakamlarına kıyasla iki bin yirmi ikide dış ticaret yüzde on dört civarında bir artış kaydetti. Ee, hani bu açıdan Erdoğan'ı çok böyle hani zorlayan bir tablonun olmadığını anlıyoruz. Ancak e, sonuç itibariyle Irak'la ilişkiler böylesi güvensiz, böylesi tepki bandında devam ediyor. E, sağlıksız bir şekilde devam ediyor. Türkiye ne kadar askeri operasyonları artırırsa artırsın sorun aslında coğrafi olarak yayılıyor. Yani dün Türkiye sınırlarına yakın beş on kilometrelik alanlarda operasyonlar varken şimdi tekniğin gelişmesiyle, askeri tekniğin gelişmesiyle, baskının artmasıyla Bakıyoruz artık yani Süleymaniye tarafına iniyor, Kerkük'e iniyor. Yani Irak'ın Irak haritasına baktığımız zaman Irak'ın neredeyse ortalarına doğru operasyon genişliyor. Ama çözüm yok. Yani askeri operasyonlar büyüyor. Suriye tarafında da herkese aynı şeyler tekrarlanıyor, tekrarlanıyor. Ama çözüm yok ve burada Kürtlerle çözüm süreci yeniden kendisini aslında her haliyle dayatıyor. Yoksa sağa sola sürekli SİHA'ların kaldırıldığı, F on altıların kaldırıldığı, işte Kürtler arası ilişkilerin de hani sabote edildiği, başka boyutlarda gelişen bir operasyonel vaziyet var. Bunun çözüm olmadığını söyleyebiliriz geleceğe ilişkinde. Ve Türkiye şu anda NATO ile ilişkileri, bölgesel ilişkileri, Avrupa Birliği ile ilişkileri vesaire, onlara baktığımız zaman elini çok da böyle sıkmasını gerektiren herhangi bir çevresel baskı faktöründe olmadığını anlıyoruz. O yüzden rahat bir şekilde buraları vuruyor. Sivil kayıplar olduğu zaman da fazla umursamıyor. Daha önce mesela Iraklı sekiz sivilin öldüğü bir Dohuk tarafında bir saldırı olmuştu. İşte yine benzer bir şekilde Irak'ta e, protestolar oldu. İşte hatta Türk mallarının boykot edilmesi çağrısı yapıldı. Kısa süre sonra bu tepkiler de bitti, sönümlendi. Türkiye kaldığı yerden devam etti. Kısır döngü bu şekilde kendisini tekrar ediyor. Ama bunun dediğim gibi ne Irak, Kürdistan, ne Irak e, Türkiye ilişkilerine ne de Türkiye Kürdistan ilişkilerine ya da Kürtlerle ilişkilere bir faydası yok. Tam tersine ilişkileri daha da kötüleştiren, düşmanlaştıran bir sonuç üretiyor. Bu konuda söyleyecek çok şey var ama sözlerimi burada noktalıyorum. Bana eşlik eden bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hoşça kalın.